Merhaba sevgili dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Daha önceleri de yaptım biliyorsunuz. Kıyıda köşede kalmış, böyle pek tanınmamış ama iyi yazan, iyi kitap yazan, iyi şiir yazan, iyi hikaye yazan yazarları ve onların kitaplarını tanıtıyorum ben. Şimdi elimde bir kitap var böyle, Year of Sorrow diye bir kitap. İrfan Karabulut'un yazmış olduğu bir şiir kitabı. Bu kitap elime geçti ve ben de size tanıtmak istiyorum. Neden tanıtıyorum? Çünkü güzel bir şiir kitabı ama pek tanınmış birisi değil. O nedenle ben de burada tanıtmak istedim. <coughs> Şiirlerinden de bazı parçaları paylaşacağım sizinle. <coughs> Şiirin kaynağı nedir ya da şiir neden yazılır? Bir insan neden şiir yazar diye sorduğumuzda sevgili dostlar, şiirin yazılma sebeplerinden birisi aşktır. Aşktan çekilen acı, bu acının tetiklediği duygular, hüzün, kalp yarası, gönül yarası, bunlar şiir yazmayı tetikler. Ama iyi bir şiir yazmak için bunlar yeterli midir? Tabii ki değildir. Şiir yazabilmek için öncelikle iyi bir dil bilgisine ya da dil inşa bilgisine ihtiyaç vardır. Yani şiir yazdığınız dile hakim olmanız gerekir. Bu da şiirde kendini dil inşası olarak gösterir. Her şairin kendine ait bir dili olması gerekir. Bir dil inşa etmesi gerekir şairin. Aksi takdirde biz bunları şiir olarak niteleyemeyiz. Ben şimdi buradan göstereceğim şeyleri. Kitabı da ekranda göreceksiniz. Burada ne var? Bu kitapta biz bir kitabı analiz ederken kitapta yeni ne var diye sorarız. Bu kitapta yeni ne var? Bilgi var mı? Dil var mı? Üslup var mı? Evet, bu kitapta daha önce biraz önce bahsetmiştim. Şiiri aşk ve acı tetikler diye ve onun tetiklediği duygular olur şiirde diye, ama aynı zamanda bilgi de olması gerekir sevgili dostlar. Bilgi olmadan bir şiir yazmak imkansızdır. Tabii ki yazılabilir ama iyi bir şiir olmaz. Dil olmazsa şiir olmaz. Şairin kendine ait bir üslubu olmazsa yine iyi bir şiir olmaz. Burada bakalım, burada iki tane örnek var. Bu kitap hem İngilizce ve hem Türkçe. <coughs> Bir sayfası Türkçe, karşı sayfada da İngilizceler var. Gördüğünüz gibi. Şuraya bakalım, yoklukta var olmak. Bu felsefenin de temellerinden birisi, insanın varoluşu, biz neden varız, varlık ve yokluk, hani kim var kim yok ya da Bunu biz varoluşsal problemler de diyoruz. Bu antropolojinin de konusu, felsefenin de konusu. Ben kimim sorusu, ben nereden geliyorum, nereye gidiyorum diye sorduğumuz bir soru. Felsefenin en temel sorularından birisi. Çocukların gülümseyişinden aldım haberini ve dağ başında öten keklikten. Ne de hüzünlenirmiş bulutlar ve dökermiş bulgur bulgur yaş. Ey meçhule giden katarlar, nedir bu içimdeki savaş? Ruh ellerim dokunuyor sonsuzluğa yavaş yavaş, yürekler ne de kimsesiz, varlık yokluk ile sarmaş dolaş. Şimdi burada yeni terkipler var sevgili arkadaşlar ve şiirin kendine ait bir dili var. Kelimelerin bu şiirde kendine göre anlamları var. Yani şair kelimelere yeni anlamlar yüklemiş, yeni bir dil kurmuş, yeni terkipler oluşturmuş. Mesela buradaki bulgur bulgur yaş, ruh ellerim dokunuyor sonsuzluğa yavaş yavaş gibi. Şurada da en sonunda varlık yokluk ile sarmaş dolaş. Bu içindeki şairin içindeki karmaşayı bize anlatan ifade arkadaşlar. Sonraki şiire geçiyorum. Şiir, burada başka bir şiir daha var. Zaman harmanda bir yel dökülür avuçlarından. Avuçlarından bir yel dökülmesi, zamanın harmanda olması, yeni terkipler. Sonsuzluk fısıldadı ruhuma, neden açar güller? Yıldızlar sarayım, kehkeşan dökülür burçlarımdan. Neye meftun olduğu bilmeden inler gönüller. Uçan zamanın kanatları değdi kadere. Bakın şurada uçan zamanın kanatları, sonsuzluk fısıldadı ruhuma, zaman harmanda, yel dökülür avuçlarıma gibi yeni ifadeler. Ebedin kalem seslerindir şimdi melodim. Cemal de celal de sendedir, ne hacet kadere. Yürüyoruz bizi bekleyen sonsuzluğa adım adım. Ey mevcudu meçhul, ey ruhumuza dokunan, tohum düştü mü toprağa ne zaman şebiyoruz? Ey yerde rahim, gökte rahman diye okunan, sen bizdesin, biz de seni nerede ararız damıtılmış geceye. Evet, burada bir şairin kendine ait dili var. Güzel terkipler var. Şiir kendiliğinden akıp gidiyor. Biz okurken böyle patinaj yapmıyoruz. Bir yerde takılıp kalmıyoruz. Güzel şiirlerin diğer şiirlerde başka olaylara, Leyla ile Mecnun hikayesine, peygamber hikayelerine ya da mitolojilere de atıflar var. Bu açıdan ben şurada şiirde ne olması gerekir diye de buraya yazdım. Hani atıflar, mitoloji, tarihi hikayeler.
Peygamber hikayelerine atıflar. Biz buna telmih diyoruz arkadaşlar edebiyatta. Bu tür şeyler kitabın tamamında da var. Ben bu kitabı size anlatmak istedim. Kitap Hong Kong'da basıldı sevgili arkadaşlar. Hong Kong'da bir yayın evi tarafından basıldığı için İngilizcesinden arama yapıp belki ulaşabilirsiniz kitaba. Evet, ben şairi tebrik etmek istiyorum. Ben başka şiirlerin de ilk yazıldığı dönemlerde de bana gönderiyordu. Oradan da biliyorum. O yüzden güvendiğim bir şair, sevdiğim bir şair. Zaman zaman şiirlerini de okuyorum. Başka dergilerde de yayınlanıyor zaten şiirleri. Sonunda kitap olarak da çıktığı için ben mutluyum, çok memnun oldum. Sevindim yani böyle bir kitabın yayınlanmasına. İngilizce bilenler için de kitabın yarısı İngilizce, yarısı Türkçe aynı anda okunabiliyor. O yüzden İngilizcesi de var. İngilizce bilenler de bu kitabı alıp okuyabilirler. Kitap aşktan ve acıdan besleniyor. Bu arkadaşımız uzun yıllardır, belki gençliğinden beri, liseden sonra yurt dışına çıkmıştı. Bu Rusya'ya gitti, başka Azerbaycan'a gitti, Filipinlere gitti. Şimdi Hong Kong'da filan. Burada bir özlem, büyük acı, hasret. Annesi de o gurbetteyken öldü, yurt dışındayken öldü sanıyorum, öyle hatırlıyorum. Onun acısı, sonra onun ziyaretleri falan oldu. Dolayısıyla bu acılar, çektiği acılar şaire daha başka ufuklar açmış. Yani acı hani bizi olgunlaştırıyor ya, ruhumuzda bir olgunlaştırma meydana geliyor, olgunluk meydana getiriyor. Ve iç dünyamızda bir karmaşa da meydana getiriyor. Bunu biz, yani her insan başka şekilde yansıtır. Yazarlar ve şairler bunu yazarak yansıtırlar. Başka insanlar içerek yansıtırlar. Bazısı uyuyarak yansıtır. Ama acının yani en güzel yansıma şekli tabii ki şiir ve edebiyattır. Son olarak benim şiirle olan ilişkimden bahsedeyim. Ben şiir okumayı çok severim. Yazabilmeyi de çok isterdim. Denedim de şiir yazmayı ama zor bir şey. Kafam çatlayacak gibi oldum. Yani insanın kafası ve yüreği çatlamadan şiir yazmak da gerçekten zor. İşte burada kafası ve beyni acıdan, kafası ve kalbi acıyla dolmuş bir insanın inlemelerini, namelerini, hüzünlerini, duygularını, çektiği acıları bu kitapta bulabilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar. Bana ulaşmak isterseniz sadekahvem112@gmail.com adresinden ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.